Güneş doğarken Battle Bus gökyüzünde süzülüyor. Aşağı doğru uyanıyor. Sessizlik bir nefes gibi. Kalbim hızlı çarpıyor. Ellerim titriyor ama kararlıyım. Çünkü bugün bir zafer günü. Her tur bir fırsat. Adım adım ilerliyorum. Silahım elimde hazır. Rakipler görünmez ama hislerim keskin. Her köşe bir sürpriz. Her çalı bir tehlike. Ama korkmuyorum çünkü içimde bir ateş var. Arkadaşlarım yanımda, sesleri motivasyon dolu. Güçlü ol, devam et, pes etme diyorlar. Ben de onlara gülümsüyorum. Gözlerimde kararlılık. Her adımda bir strateji, her hamlede bir plan. Kuleler inşa ediyorum. Tuğla tuğla yükseliyor ama her yapı bir savunma, bir umut sembolü. Storm yaklaşırken kalbim hızlanıyor. Adrenalini hissediyorum. Dar alan bir meydan okuma. Ben de hazır bir savaşçı. Rakipleri görüyorum, hareketleri hızlı ve öngörülemiyor. Ama panik yok çünkü stratejim net ve kesin. Her el atışı bir kararlılık, her hamle bir cesaret ve ben biliyorum ki her turda daha güçlü olacağım. Ev yaparken ellerim titriyor ama odaklıyım. Kuleler yükselirken içimde heyecan büyüyor. Her tuğla, her adım bir zafer için atılıyor. Her maç bir öğreniş, her düşüş bir deneyim. Bomba patlamadan önce sessizlik daha yoğun. Bir anlık karar, bir refleks, her şey bir saniyede değişiyor. Ama korkmuyorum çünkü içimde motivasyon var. Kaybetmek bir seçenek değil, sadece bir ders. Arkadaşlarım bağırıyor, ekip ruhu yükseliyor. Birbirimize bakıyoruz ve anlıyoruz. Birlikte güçlüyüz. Storm yaklaşıyor, zaman daralıyor. Ama durmak yok çünkü Fortnite'da kazanmak için savaşmak şart. Kuleler inşa ediyorum, stratejiler kuruyorum. Rakipler saldırıyor ama ben hazır, yılmam, pes etmem. Her adım, her hamle bir zafer için ve içimdeki heyecan daha da büyüyor. Final dairesine yaklaşıyor, nefesim kesiliyor ama durmak yok çünkü Fortnite'da kazanmak için savaşmak şart. Kuleleri inşa ediyorum, stratejiler kuruyorum. Rakipler saldırıyor ama ben hazır, yılmam, pes etmem. Her adım, her hamle bir zafer için ve içimdeki heyecan daha da büyüyor. Final dairesine yaklaşıyorum. Final dairesine yaklaşıyorum. Nefesim kesiliyor ama gözlerim ufukta. Zaferi görüyorum, bir arkadaşım vuruluyor. Yüreğim sıkışıyor ama durmam çünkü oyun devam ediyor. Silahlarımı yerleştiriyorum. Tuğlalar sağlam, stratejim net. Her hareket hesaplı, her adım bir zafer hamlesi. Storm tamamen sardığında bile içimde bir güç var. Pes etmek yok çünkü motivasyon içimde yanıyor. Rakipler son hamlelerini yapıyor. Kalbim hızlanıyor ama ben sakinim çünkü her tur bir öğreniş, her düşüş bir ders, her zorluk bir fırsat ve ben biliyorum ki Fortnite'da kazanmak sabır ve cesaret gerektirir. Final dairesinde yalnızım ama yılmam. Her tuğla, her silah, her hamle bir hikaye anlatır. Zafer yaklaşıyor, nefesim kesiliyor ama kalbim dolu heyecan, motivasyon ve azim içimde bir arada. Gözlerim ufukta, bir sonraki hamle için hazır. Arkadaşlarım yanımda, ekip ruhu içimde. Her adım bir strateji, her hamle bir cesaret ve biliyorum ki Fortnite'da durmak yok, sadece devam.
Güneş batarken Battle Bus geri döner gökyüzüne. Ama benim motivasyonum sönmez, heyecan devam eder. Her maç yeni bir fırsat, her tur yeni bir şans. Ve ben hala savaşırım, hala öğrenirim, hala kazanırım. Storm yaklaşırken kalbim hızlanır ama içimdeki cesaret ve motivasyon güç verir. Final dairesi. Ya, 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 ya. Güneş batarken Battle Bus geri döner gökyüzüne. Ama benim motivasyonum sönmez, heyecan devam eder. Her maç.